Bu heriflerin yaptığı manipülasyonları anlatmak, başka yapacak bir şeyim yok. Ki yapmasın bu herifler. Çünkü hep diyorum, yani hep aynı konular dilimde tüy bitti. Bunlar sınırlı varlık ve sınırlı varlıklar böyle düşemez. Otur bunun metriklerini hesapladı mı? Bunun şimdi beş yüz bin dolar olması lazım zaten. Nasıl durabiliyor burada? E satıyorlar. Oğlum satıyor, tamam eyvallah. Bir tane adam satıyor ama bin tane adam almak istiyor bunu. Bir tane adamın gücü yetebilir mi ona? elli bin tane B T C satacakmış. elli bin tane adam da almak istiyor. Yerler süpürürler o herifi. İstiyorsa yüz bin B T C satmaya kalksın. Sadece teknik analistleri de bin beş yüz kişiyiz. Herkes sıfır bir B T C alsa zaten yüz elli B T C falan elli bin tane satacakmış. yüz milyon kullanıcım var diyor. Ya yoktan coin satıyorlar deyip duruyorum ya ben hep. O. Godumun Waves'in supply'ı yüz milyon. Senin yüz milyon kullanıcın yok mu kardeş? Binance olarak. E var. Ulan o yüz milyon kullanıcının yüzde onu bir tane Waves alsa bunun supply'ı bitiyor be. Bir tane ya bir tane. on milyon, yüz milyon bunun supply'ı. on tane alsa senin total kullanıcıların, yani total hani yüz milyon kullanıcım var diyorsun ya Binance olarak. O yüz milyon kullanıcının yüzde onu onar tane Waves alsa Waves'in supply'ı bitiyor. Kara borsaya düşüyor Waves. O durumda da anında tanesinin yüz bin dolara falan çıkıyor olması gerekiyor. E niye çıkmıyor kardeş bu? Almıyor mu adamlar? Kim alıyor oğlum o zaman bunu? Kimse almıyor, kimse satmıyor. Nasıl bir tezgah bu? O yüz milyon kişi ne yapıyor Allah aşkına Binance'te? Hadi doksan milyonu al sat yapıyor, trade yapıyor diyelim, tamam hani. Full al sat yapıyor onlar, tamam, onlara karışmıyoruz. on milyon kişi ne yapıyor Allah aşkına? Yani hiç olmasa bir coin'in saçma sapan değerlere ulaşıyor olması gerekiyor. Saçma sapan değerlere ama atıyorum E olsun tanesinin o yüz bin dolar falan olabiliyor olması gerekiyor. Ya da kutumun. Bu nasıl on yedi dolarda durabiliyor? Ne kadar bunun supply'ı? Bunun supply'ı da az. Hemen bakalım. Yazamıyoruz da. Yazıyor da çıkmıyor. Kutum. Bak o da doksan milyon. Yani ya buna ya işte e, nedir o, daha düşük supply'lı bir şey var mı? Sushi mesela ne kadar sushi? Yine supply'ı. Bu da yüz milyonmuş. yüze göre ayarlamışlar demek. yüz milyon kullanıcısı var ya.
Ya da işte ne bileyim X M R mesela, X M R. Hani X M R'ın düşük on yedi milyon. Mesela bunun mesela bir, bir anda bak böyle bir şey olması lazım. Bir elli bin dolar, yüz bin dolar falan olabiliyor olması gerekiyor bunun. Nasıl olamıyor bu? Yani o on milyon kullanıcıda bir tane bile ama alan yok bundan ya. E mümkün mü böyle bir şey arkadaşlar? Bunlar sınırlı varlık. Bunlar böyle kabak gibi saçma sapan şekilde değer de düşemezler. Eşyanın tabiatına aykırı o. Ama düşüyor işte. Ben de bunları anlata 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 o takipçiler arta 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 burada büyüye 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 bu heriflere bunu yaptırmama derdinde. Benim için para önemli değil. Var param benim. Evim var, arabam var. Ne yapacağım daha fazlasını? Benim derdim daha iyi bir dünyada yaşamak. Rahat bir dünyada yaşamak. Böyle elinden kurtulmak. Bu şerefsizler bu manipülasyonları yapmasınlar. Afrika'daki insanlar açlıktan ölmesin bu arada. Küfür ediyorum, kusura bakmayın. Öyle ama. Bu burada para kazanacağım diye dünyada savaş çıkmasın. Benim derdim bu. Havyarda yemeği vereyim yani. Dediğim gibi bunlar sınırlı varlıklar. Bitcoin'in pahalı şimdi değil mi Bitcoin? Buradan yazmaya bile gerek yok. Şuradan direkt ana sayfada birinci sırada kabak gibi burada on sekiz milyon yazıyor. on sekiz. Şimdi pahalı Bitcoin, o da elli bin dolar. Oğlum bu üç bin dolar zamanında. Bundan altı ay önce üç bin dolar bu. yüz milyon kullanıcı yok mu senin? Ya sıfır bir B T C bile mi alamadı onlar? O yüz milyon kullanıcı. O an için. O yüz milyon kullanıcının yani sonuçta kriptoya giriyor değil mi o yüz milyon kullanıcı? Bir şekilde bu Bitcoin ne ucundan kıyısından da alıyor yani. Bir şekilde alıyor. Ulan sıfır bir B T C almış olsa on milyon B T C buhar oluyor bir anda zaten. E bu nasıl durabiliyor bu fiyatta ya? Ve hikaye işte. Ki bazılarında biliyorsunuz elli B T C, yüz B T C almış bilmem ne. Yani bu on sekiz milyon olan, hani şu ana kadar üretilmiş olan markette göya dolaşan Bitcoin sayısı zaten iki milyon üç milyon. E sen kendin diyorsun yüz milyon adam almak istiyor bunu. Kriptoda işlem yapıyor bilmem ne yapıyor. Saçmalık tamamıyla. Öyle bir tezgah kurmuşlar işte, öyle götürüyorlar bir şekilde. E bir yerde patlıyor işte. Dünya kadar borsa patladı bu zihniyet yüzünden. Hallederiz zihniyeti o onlarınki. İndirir kaldırırız, likit ederiz bilmem ne. Hackletiriz, hackleniriz. Kapatırız, kapattırırız. Bir şeyler yaparız. Zihniyetiyle bir dünya borsa battı. Yani göya benden alıyor, ona veriyor, ondan alıyor, buna veriyor da değil yani total popülasyon düşündüğünde imkanı yok bunların burada durmasının. Bu fiyatlarda durabilmesinin. Ya bugün aşağı indim. Jandarma vardı. Belki izliyorlardır bilemiyorum. Bu gruba da gelince de yazmıştım hemen, burada mı o jandarmalar diye. Ya dört tane jandarma hepsi kripto almış ya. Sokakta kripto almayan adam yok. Bu Bitcoin falan nasıl durabiliyor bu fiyatta?